Dostlar selamünaleyküm, ben Sabri. Bugün sizlerle beraber Natural Titanium rengine sahip iPhone 15 Pro Max'i kutusundan çıkartıp şöyle bir yakından bakacağız. Daha önceden iPhone 15 Pro ve iPhone 15 Plus'ı kutularından çıkartmıştık ve bunlarla ilgili ufak bir deneyim videosu sizlerle paylaşmıştım. Bu yılın bence en iyi ürünü iPhone 15 Pro Max. Diğerlerine hiç bulaşmaya gerek yok. Yani <laughs> kullandığım için de bunu söyleyebilirim. Sadece küçük ekran isteyenler belki Pro'ya yönelebilirler ama Apple biliyorsunuz ki kamerada da yaptığı o bir tık farklılıkla beraber Pro Max'e insanları birazcık itti diyebilirim. Bir Apple klasiği olarak kutunun etrafında her yerde cihazla birebir aynı renkte olan elma ve iPhone yazıları, logoları bulunmakta. Hemen şunu bir kutusundan çıkartalım dostlar. Biliyorsunuz ki artık jelatine ve bıçak kullanmaya hayır diyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, her şey bu kadar basit. İkinci el olmaya inanılmaz yakın duruyor şu anda bu cihaz. Şurayı da açtıktan sonra işlemimiz tamamlanıyor. Bu arada Amazon üzerinden inanılmaz uygun fiyata kolay kurulumlu bir ekran koruma filmi aldım. Bunu da uygulayacağız. Bir de yine çok uygun fiyata sert plastikten bir kılıf aldım. Telefona 100 liraya yakın para verdikten sonra 100, yani birkaç sıfır daha var. Gidip de piyasadan en uygun kılıfları aldım. Yani bizim mantık böyle işliyor. Yapacak bir şey yok. Şunu hızlı bir şekilde açalım. Evet. Kutunun içerisinde yine kameranın gireceği bir oyukluk. Burası da her geçen modelde daha da fazla oyuluyor. Çünkü kameralar çok daha büyük sensörler olarak karşımıza geliyor. Bu da Galaxy A34 emektar olacak. Olamadı bir türlü yedek telefonumuz. Şöyle ilk buluşmamız. Daha doğrusu ben bu renge hiç gidip de mağazalarda falan bakmadım. Hepsine internetten baktığım kadarıyla söylüyorum dostlar. Bu renk güzel duruyor. Ben zaten açık renkler benim için ideal. Koyu renkler çok fazla hoşuma gitmiyor. Hem parmak izi hem boya atmasına karşı belirttiğim gibi. Biraz fazla ışık vuruyor şu sol taraftan. O yüzden rengi sizlere çok fazla hitap ettiremiyorum şimdilik. İnceleme videosu daha detaylı bir şekilde anlatırım ama renk çok güzel duruyor. Titanyum malzeme hissiyatı <laughs> diye anlatıyorlar da bu malzeme hissiyatından daha çok şu köşelerin yuvarlatılması ele daha iyi bir şekilde oturmasına sebep oluyor. Tabii ki birçok kişi zaten bunu pahalı pahalı kılıflarla kullanacağından dolayı çok da büyük bir detay olmasa gerek bu.
O zaman sözü fazla uzatmadan şunu bir kenara koyayım. Şunları da uygulayacağız çünkü. Kutunun içerisinden hangi iPhone modelini alırsanız alın 15'lerde 15, 15 Plus, 15 Pro ya da Pro Max aynı örgü yapıdaki bu iki ucu Type-C olan kablo çıkıyor. iPad'lerden de bu kablo çıkıyor. Ne yazık ki bu kablo USB 2.0 bağlantı hızına sahip. Hızlı şarjı destekliyor ama bağlantı hızı olarak USB 2.0. Bununla görüntü aktarabilmek de mümkün değil. Eğer USB Type-C'den görüntü aktarma yapmak istiyorsanız bir 500-600 lira falan ödeyip 4K görüntü aktarımına sahip iki ucu Type-C ya da bir ucu HDMI bir ucu Type-C olan kablolardan almanız gerekli. Neden bunu söylüyorum? Bakın şuralara iki tane controller koyduk. Xbox ve PlayStation DualSense. Bunlarla bu ürünü kontrol edebiliyorsunuz. Eğer monitörünüze, TV'nize de kabloyla bağlarsanız görüntü aktarımı konusunda kayıpsız, gecikmesiz bir görüntü aktarımına ulaşacaksınız. Tabi deneyeceğiz ve bakacağız. O konsol kalitesinde oyunlar vesaireler nasıl olacak. Şimdi konsol kalitesine deyince insanlar şey yapıyor. Çok büyük bir şeymiş gibi anlatıyor. Ya konsol dediğiniz şey en düşük kalitede oyun oluyor dostlar. Yani bu budur. Bunun açıklaması budur. Apple logosu yine aynı şekilde geliyor. Keşke bunu da ürün ne renk geliyorsa logoda o renk gelse çok daha iyi olurdu. Bunu biliyorsunuz. Daire kapısının önüne yapıştırıyorsunuz, çelik kapıya. Bütün kolu komşu sizin iPhone kullandığınızı öğreniyor. Bunu da yapabiliyoruz tabii ki. Diyor ki bak burada böyle koy, böyle çek, biraz da parmağını tut diyor. Yani buna şimdi bakacağız. Ben Spigen gibi zannetmiştim. Hani alt taraftaki jelatini söküp üzerine oturtuyoruz zannetmiştim. Bu biraz farklı bir kuruluma sahipmiş. Böyle de bir markası var ama büyük ihtimalle bunu yazarsanız çıkmaz. Uyguladıktan sonra karar veririm. Belki sizlere linkini de paylaşabilirim dostlar. Amazon'dan aldığım 170 lira falandı. Yani ürünü alır almaz böyle bir şey uygulamak istiyorsanız, telefoncuya falan dolaşmak istemiyorsanız oradan bakabilirsiniz. Hiç link vermeme gerek yok dostlar. Bakın gidin. Tamam mı? Bunu okutun. Bak bunu okutursanız doğrudan sizi Amazon'daki bu ürünün sayfasına gönderecek sizi. Oradan bakarsınız ürüne. Resmen adamlara beleşten şey yaptım ha, reklam yaptım. Şunları alalım. 15 Pro Max'teki bence en önemli özellik 8 GB RAM'e ulaşmış olması dostlar. Şurası sanırım çekeceğimiz bölüm üst kısma gelecek diye düşünmekteyim. Alt kısmında da bir zımbırtı var. Sizin böyle bir süngeriniz yoksa bunun üstüne oturtabilirsiniz ürünü. Şöyle bir kontrol edelim.
Evet. Bu şekilde oturttuğumuzda sıkıntı olmuyor. Bakın buralarda tutma yeri yapmışlar. Bunu buradan çekiyoruz ve oturuyor. Böyle bir model. Bunlarla da silmeye gerek yok o zaman. Değil mi? Direkt bunu çıkartalım. Şöyle. Çıtırdayacak mı? Bakalım. Şöyle yaklaştıralım isterseniz. Yok ya. Gram ses duymadım. Genelde bunu kaldırır kaldırmaz toz taneleri kalabiliyor üzerinde. Gördüğümüz, görmediğimiz. O yüzden şununla birazcık şey yapalım. Oynayalım değil mi? Oh, cırt cırt cırt. Sen misin cırtlamayan jelatin? İşte böyle cırtlatırız adamı. Yeter. Tarif ettiğine göre diyor ki bunu oturt diyor üzerine. Oturtalım. Sonra da bunu çek diyor. Oğlum bunu çekince nasıl geliyor? Aa, geliyor lan. Bak çekince geliyor bak. Hop. Bombili bombili bombili. Hadi dostum. Çok enteresan. Şuraya da bastırayım. Ha, bastırılmıyor. Bunu çekince çok enteresan. Bir süre diyor buraya parmağınızı basılı tutun diyor. Gerek var mı ya? Hadi buraya da basalım. Şuraya da basalım. Bak buralarda da boşluk vermişler. Böyle yapalım. Hop. Biraz da şöyle. Tamamdır herhalde. Çıkmıyor. Hı, çıktı. Bunun sert olması güzel. Fazla kaymaz diye düşündüm. Şöyle bir bakalım nasıl oturmuş. Ah, bak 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 bak. Sonra şey diyorlar. Abi kocaman dana gözü kadar hava kabarcığı kaldı. Ya dostlar bunlar hemen gidiyor. Gitmiyormuş şimdi. Masayı şöyle bir toparlayayım derken cihazın kurulumunu yaptım. Tabii bu esnada Geekbench 6 testini de yaptım. Biraz cihazın kendisinden bahsedeceğim elbette. Şu konuyu atlamışım. Ekran filmini uygularken ben alta bir köpük koydum ya, aslında hiç gerek yokmuş. Adamlar böyle bir şey yapmışlar. Bunu böyle üzerine oturtuyorsun. Bak kamerada oraya geçiyor. Hiç titremeden lap diye oturtup jelatini çekebiliyorsunuz dostlar. Şimdi cihazı şöyle bir göstereyim. Bu arada hangi şarj aletini kullanıyorum ondan bahsedeceğim sizlere. Uzun yıllardır bunu kullanıyorum. Bir de bu geldi az önce. Bunları da açacağım. Şimdi dostlar, ürünün kasa gövde oranı harika. Gerçekten harika. Şöyle bir Face ID ile ürünü çalıştıralım.
İpince çerçevesi bulunmakta. Bu çerçeve oranı gerçekten güzel olmuş. iPhone 10'dan beridir zaten simetrik bir çerçeveyle karşılaşıyoruz. Sağ sol alt üst aynı oranda. Ama iPhone 10R ve 11, 10R ve 11 modellerinde bu etraftaki çerçeve inanılmaz kalın duruyordu ve göze batıyordu. Burada ise gerçekten doruk noktasına ulaşmış diyebilirim. Apple açısından tabii ki. Çünkü Android camiasında işte kavisli ekranlar vesaire bulunmakta. Ama şu tasarımı bence beğenmeyecek çok da fazla kimse bulunmamakta. Cihazın şöyle bir etrafına bakacak olduğumuzda dostlar, bu arada videonun ilk kısmını flash'ta çekmişim, kusura bakmayın. Bakın alt kısımdaki Type-C portu da gayet simetrik bir şekilde yerinde duruyor. En azından bana ilk izlenim olarak öyle geldi. Neden böyle diyorum? Çünkü birçok firmada bu Type-C portu şu alt tarafa daha yakın bir şekilde monte ediliyor. Burada tam kasanın ortasında duruyor. Buna da özen gösterilmiş. Burası USB 3.0 bağlantı hızına sahip. Gerçekten hızlı veri aktarabileceğiz. Bakalım görüntü aktarımı, veri aktarımı nasıl olacak? Burada eylem butonu bulunmakta. Şimdi iPhone 15 Pro'yu kullanırken ben eylem butonuna çok alışmıştım. Sonrasında 15 Plus'a geçtiğimde sadece büyük ekran için geçmiştim biliyorsunuz. Şu butonu aradım. Ben bu ürünün tanıtımında eylem butonunu görünce ya keşke o kilit tuşu kalkmasa demiştim ama bu biraz daha kullanışlı. Sadece yazılım olarak buna tek basma, çift basma gibi şeyler de eklense süper olur. Bu arada buradaki bu eski mekanik kilit tuşuna da aslında bu tarz şeyler eklenebilir. Sonuçta bir tarafa ittirince ses kasılıyor, bir tarafa çektirince ses açılıyor. İşte onun yerine yazılım olarak onu böyle ittirdiğinde ne bileyim ses kaydını başlatsın, böyle ittirdiğinde ses kaydını kapatsın vesaire. Ama Apple artık ürünlerini fazlasıyla yazılım olarak kısıtlıyor dostlar. Güç düğmesi de burada. Tutuş pozisyonu olarak güç düğmesinin yeri güzel olsa da eylem butonu biraz yüksekte duruyor, yukarıda duruyor. Yani bu yorumlar yerinde olmuş. Nasıl olabilir? Yani ya iki el kullanacaksınız ya da biraz böyle cihazı elinizde oynatacaksınız. Yani yapacak bir şey yok. Eylem butonu biraz yukarıda, ulaşılabilmesi zor bir yerde. 15 Pro'da tabii daha büyük, küçük bir ekran olduğu için daha iyi bir yerde duruyor. Cihazın rengi de tam olarak bu şekilde. Ben cihazın rengini çok beğendim. Açık renkli olduğu için de zaten videonun birçok kısmında bahsettiğim gibi dostlar, yarın bir gün çizilse vesaire boya kalkmalarında da yine daha az kendini belli edecektir.
Şimdi Geekbench 6 testini yaptım ve ekran görüntülerini aldım. Özellikle son zamanda birçok telefon tanıtıldı. Yılın sonuna geliyoruz çünkü ve birçok YouTuber'dan abuk subuk sözler duymaktayım. İşte Apple'ın A17 Pro'sundan daha iyi işlemci var gibisinden. Niye? Çünkü çıtayı işlemci konusunda, CPU konusunda halen Apple elinde tutuyor. Bayrağı, çıtayı yükseltiyor artık. Neyse, en üstte Apple duruyor. Ama bu CPU konusunda sizleri yanıltan YouTuber'lar da grafik birimine değiniyorlar. Grafik birimi konusunda Apple şu haliyle bile zaten Galaxy S23 Ultra'nın da gerisinde kalıyor. Hani bırakın Snapdragon 8 Gen 3'ü, 8 Gen 2'nin bile gerisinde kalıyor. Ama telefonların asıl çalışmasını sağlayan, performansının düşmeden ilerlemesini sağlayan konu işte bu kısmı, CPU kısmı. CPU ne kadar iyiyse telefonunuz o kadar performanslı olacaktır. İster oyun oynayın, ister video ve fotoğrafçılıkla uğraşın, hiç fark etmez. Kesinlikle aradığınız özellik Geekbench 6'daki buradaki tek çekirdek ve çok çekirdek skorları olmalı. Bunlara göre diğer YouTuber'lar sizlere söylüyorsa ki işte elimizde tuttuğumuz telefonun işlemcisi A17 Pro'dan daha iyi vesaire. Direkt şu skorlara bakın dostlar. Çok acayip sonuçlar var. Çok acayip şeyler bulunmakta. Bu telefonun oyun performansına şimdilik her ne kadar grafik biriminde benchmark testlerinde geride kalsa da sanırım işlemciden sebep olsa gerek, hiç takılmadan ve performansını düşürmeden oyunları oynatabiliyor. Bu tek çekirdek ve çok çekirdek skoru. Bu da GPU'nun test skoru. Şimdi göstereceğim yer ise güç tasarrufu modundayken yaptığım performans testi. İşte Apple A17 Pro'nun güç tasarrufundayken yaptığım performans testindeki CPU çekirdeğine baktığımızda işte buradaki tek çekirdek ve çok çekirdek skoru, evet, o zaman rakiplerinin bir tık gerisinde kalabiliyor. Bakın halen bir tık diyorum. Çünkü çok gerisinde kalmıyor. Bu güç tasarrufu modunda olmasına rağmen. Bu da grafik bölümü. Grafik bölümü neredeyse yarı yarıya, CPU bölümü ise daha da fazla sanki kırpılmış gibi geldi bana. Bunlar böyle şeyler dostlar. Eğer meraklısı varsa, test edenler varsa bunlara bakabilir. Eğer işlemci kıyaslaması yapacaksanız dostlar bakmanız gereken test Geekbench 6 oluyor. Yapacak çok da fazla bir şey yok. Şimdi normalde Type-C ile cihazımı şarj ederken ben Anker markasının bu ürünü kullanmaktayım. Bakın ne kadar küçük olduğunu göstereyim sizlere. Mini minnacık bir ürün. Üzerindeki değerlere baktığımızda ise 15 watt ve 20 wattlık değerlere ulaştığını görmekteyiz.
Telefonu hızlı bir şekilde şarj edebiliyor açıkçası. Yani Apple'ın kaç watt şarjı desteklediğini bilmiyorum ama ben bunu kullanırken bayağı memnun olduğumu söylemeliyim. Doğrudan Type-C'den güç alıyor zaten. Ayrıca bu zamana kadar kullandığım işte S23 Ultra, Galaxy Tab S9 Ultra gibi ürünleri de bununla şarj etmiştim. Şimdi artık Type-C ile şarj etmeyeyim dedim ve gittim bir tane MagSafe şarj aleti bakıyordum. Bunu da Amazon'dan aldım. Bu aralar Amazon'dan alıyorum. Telefonu Hepsiburada'dan aldım gerçi. Şimdi bunda dostlar üzerindeki resimden anladığım kadarıyla ta iPhone 12 çıktığı zamanlarda üretilmiş gibi geldi bana. Bilmiyorum, ben mi yanılıyorum ama öyle geldi. Hani çok yeni bir model değil sanırım. Ama 15 wattlık şarjı destekliyor, kablosuz şarjı destekliyor. Üzerindeki ibarelerden anladığım kadarıyla az ısınıyormuş. Yani bakalım, o zaman şunu da bir kutudan çıkartalım. Tabii bu az ısınıyor konusu dostlar biraz tartışmalı. Çünkü kablosuz şarj özelliği kendisi ısınan bir teknoloji. Yani yapacak bir şey yok. İnsanlar genelde Apple'ın ürünleri yerine böyle uygun fiyatlı ve kaliteli markalara baktığında sonra kullanmaya başladıktan sonra şey diyorlar. Ya aldım ama çok ısınıyor, pişmanım. Ama Apple'ın ürününü alan bir insan ısındığından pişman olmuyor. Bunda da ben şöyle bir şey görüyorum. Tamamen bir algı olsa gerek. Adam ürünü Apple'dan alıyor ya, ürün ısınsa bile şey diyor. Ya demek ki diyor bunun <laughs> doğalı buymuş falan diyor. Yani Apple'a o kadar güveniyor ki insanlar. Yapacak bir şey yok. Burada yaklaşık 1 metrelik bir kablo bulunmakta ve kablonun kalınlığı da gerçekten iyi. Bakın kablonun kalınlığı iyi. Buna diyecek hiçbir şeyim yok. Burası metal yapıda. Tamamen metal bir çerçeve, yekpare. Hiçbir yerinde bir ayrım yok. Burada bir jelatin bulunmakta. Burayı böyle piyano black yapmışlar. Açıkçası niye böyle yapmışlar? Çok çözemedim ben. Şimdi bakalım nasıl tutuyor. Lap diye yapıştı. Ve baya baya sağlam tutuyor gördüğünüz gibi dostlar. Hatta şöyle yapsam atar mı? Dur. Şöyle. Evet, gayet sağlam tutuyor. Bir de hemen bunu tabii ki adaptöre bir takalım. Enerjiyi verdim dostlar. Sıra geldi bunu buraya oturtmaya. Evet. Şarj olmaya başladı. Gayet güzel ve sıkı tuttuğu için de iyi. Ayrıca dilerseniz şöyle de çevirebilirsiniz. Hani bununla oyun oynarken vesaire. Gerçi bu cihazı ekstra ısındıracağı için bu takılıyken birçok kişi oyun oynamayacaktır. Tabii bir kılıf olsa iyi olur dostlar. Telefonla buranın arasında bence gayet iyi olur. Peki bir de kılıfla olan kısmını deneyelim dilerseniz. Telefonumu şu ucuz mu ucuz, şeffaf mı şeffaf, sert mi sert kılıfımın içerisine Oturtuyorum. Hem telefonumun görüntüsü çok bozulmasın. Şunu da şöyle kapatalım. Şimdi bakalım MagSafe özelliği olmayan bu kılıfa bu tutunabilecek mi? Bu ürünü her halükarda kılıfla kullanın ve deri kılıflarla kullanmayın. Neden? Çünkü deri kılıflarda ısınma olduğu için orada yuvarlak bir iz kalacaktır. Yine de siz bilirsiniz. Evet, sıkı bir şekilde tutundu gibi geliyor bana. Peki bakalım. Bak olmadı. Evet. Gayet sıkı bir şekilde tutunuyor. Arada kılıf olmasına rağmen. Manyetik özelliği güzel. Buna diyecek hiçbir şey yok. Yani MagSafe uyumlu bir kılıf almak zorunda da değilsiniz. Ama şöyle bir şey, bu kılıf zaten bayağı ince. Bir tık daha kalın bir şey olsa yani yine tutar ama yani kaymaz üzerinden ama şu anda şu yaptığım zımbırtıyı yapamazsınız. Yani böyle tutayım da böyle dursun yapamazsınız. Durumlar bunlardan ibaret dostlar. iPhone 15 Pro Max 1 TB'ı kutudan çıkarttık. Ekran jelatinini uyguladık. Kılıfını taktık. Kullandığım adaptörü gösterdim. Yeni aldığım MagSafe uyumlu Zamazingo'yu da gösterdim sizlere. Her şey bu kadar diyelim. Eğer iPhone 15 Pro Max ile ilgili gerçek kullanıcı deneyimi duymak istiyorsanız, merak ediyorsanız, işte günlük hayatta nasıl fotoğraf kalitesi nedir? Bir düğüne gittim, abuk subuk ışık ortamı vardı. Bu tarz durumlarda nasıl fotoğraf çeker? Mesela ev içerisinde floresan ışığı altında nasıl fotoğraf çeker gibi şeyler. O zaman bizi takip edin. Çünkü benim profesyonel ortamlarım yok. Böyle yüksek ışık doğrultup da bir obje fotoğrafı çekecek stüdyo ortamım yok. Fotoğraflarımı, videolarımı ev ortamında çekiyorum. Dışarıda çekiyorum. Yani abuk subuk ışıklı ortamlarda çekiyorum. Çok fazla bir fotoğrafçılık bilgim de yok. Yani kendimi idare edebiliyorum sadece. Bu şekilde bakacağız iPhone 15 Pro Max ile neler yapabiliriz. İlerleyen zamanda da tabii kendimizi geliştirebilir miyiz? Bunları da göreceğiz dostlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz artık bir beğeni, bir yorum ve bir aboneliği hak etmişimdir diye düşünmekteyim. 1000 aboneyi geçtik. İlerleyen zamanda daha nice binlere, belki de yüz binlere ulaşmak dileğiyle diyelim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.